Lezzet'in mutfağından hepinize merhaba. Ben Başak. Bugün sizlerle birlikte Airfryer'da acılı kanat yapacağız. Malzemelerimiz 10 adet kanat, zeytinyağı, tuz, karabiber, paprika, barbekü sos ve acı sos. Tarifimize öncelikle kanatlarımızı çizerek başlıyoruz. Arkalarına ve önlerine bu şekilde çizikler atıyoruz. Ardından bir kaseye alıyoruz. Tuz, karabiber, paprika ve zeytinyağı ile harmanlıyoruz. Bu aşamada dilediğiniz baharatları da içerisine ilave edebilirsiniz. Airfryer'ı tavuk modunda 3 dakika çalıştırıyoruz. Ardından tavuklarımızı airfryer'ın haznesine diziyoruz. Arada kontrol ederek ve çevirerek yaklaşık 15 dakika tavuk kanatlarımızı pişiriyoruz. Barbeküyü ve acı sosu bir kapta karıştırıyoruz. Sıcak tavuk kanatlarını bu karışıma buluyoruz ve sıcak sıcak servis ediyoruz. Hepinize şimdiden afiyet olsun.